Evet, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ilk YouTube videomu çekerken size hani neden yüz yogası yapmamız gerekiyor ee, adında bir e, videom var. O videomu dikkatli dinlediyseniz e, ben orada demiştim ki sizlere yüz yogası her zaman için boyundan başlar ve yukarı doğru çıkarız. İlk önce boyundan başlarız. En son kafatasını çalışırız. Bütün hepsi yerli yerine oturur. Çünkü bunun da bir nedeni var. Hiçbir şeyi boş yere söylemiyoruz. Çalışırız. Ondan sonra olay biter demiştim ve sizlere bu sırayla gideceğimi söylemiştim. Ee, onun için ilk önce duruş egzersizleriyle başladık. Arkasından e, boyun kaslarımız, platizma kas, platizma kasımız. Bunları tek tek çalış, çalışmak istedik. Ee, ama şöyle bir şey de var. Ee, şimdi bana o kadar çok soru geliyor ki e, ben ilk videomu herhalde dinlememişsiniz. E, dinlenilmeyince de şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bu kadar emek veriyorum. Videoları hazırlıyorum ve e, nazolabial ile ilgili egzersiz gelecek mi? Ya da göz çevresiyle ilgili egzersiz gelecek mi? Ben ne dedim? E, boyundan başlayacağız, yukarı doğru çıkacağız. Hepsiyle ilgili egzersiz gelecek. Tamam, e, bu bana sorulabilir. Bunda bir sıkıntı yok ama bu bende e, şunu uyandırıyor. Yani videolar tamamen dinlenilmiyor. Aslında videolar tamamen dinlenilmeyince ben burada bin saatlik de video koysam, bin kere de olayı anlatsam bence videoyu tam izlemediğiniz sürece birçok hareketi yine yanlış yapacaksınız. Yine sonuç alamayacaksınız. Çünkü ben o aslında videonun her bir kısmında bir mutlaka tüyo veriyorum, bir bilgi veriyorum. Bunlar bence çok önemli. Lütfen bu noktalara dikkat edip bir şeyler yaparsanız gerçekten yüz yogasından sonuç alınmaması, doğru yapıldığı sürece yüz yogasından sonuç alınmaması, alınmaması imkansız. Çünkü bu vücudun bir anatomisi var, fizyolojisi var, histolojisi var. Bunları bilen bir kişi olarak sizlere bunun ben garantisini veriyorum. Çünkü ben bana gelen kişilerde de görüyorum. Ayna, mesela aynayı koyuyorsunuz karşısına, aynayla yaptırmasını söylüyorsunuz. Ben hiçbir zaman için artık ayna karşısında yapmıyorum. Neden? Kaslarıma ve kendime hakimim. Hangi kasın nerede olduğunu çok iyi biliyorum. Elimi attığımda bile evet benim o kas elimde mi? Bunu bilebildiğim için ben artık öyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Ama e, çalıştırdığım öğrenciye birebir e, ayna verdiğimde bile orada bile duruşunu düzgün yapmıyor. Orada bile o kadar ilginç hareketlere giriyor ki yani e, orada düzeltmeye çalışıyorum.
Okey, ama e, işte siz o kısımları atlayıp e, direkt böyle videoyu çekip çekip harekete gelip sadece harekete odaklandığınız sürece de yine hiçbir şey olmayacak. Yine olayı yanlış yapacaksınız. O yüzden benim sizden ricam, lütfen videoları tam olarak sonuna, belki katlanamıyorsunuzdur, ona da okeyim ama bu işi de öğrenmek istiyorsanız bence şu çok da değil zaten, en benim en uzun videom on altı on yedi dakikadır. O kadar katlanacağınızı umuyorum. O yüzden şimdi hadi ee, egzersizimize geçelim. Şimdi çene kaslarımızda biz neyi çalışacağız? Bugün çene kasında sadece mentalisi çalışacağız. Mentalis bizim önemli bir kasımız. Ee, şimdi e, günlük hayatta kullandığınız, olaylara karşı verdiğiniz, günlük hayatta kullandığınız mimikler var. Bu mimikler sizin olaylara karşı verdiğiniz tepkiler. Bir de bunlar artık size alışkanlık haline geldiğinde o kasın farklı bir hale artık gelmemesi, bürünmemesi imkansız oluyor. Ne yapacağız? Tabii mimiklerimize, hareketlerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çene kasıyla da ilgili mental şöyle bir problem var. Mesela size biri bir şey soruyor. Şunu Ayşe, şunu biliyor musun? Bu hareketi yaptığınıza bakar mısın? Bir de bu sizin artık mimiğiniz haline geldi. Şöyle yaklaşıp gösteriyorum. Bakın. Buradaki, şuradaki kasları kısaltıyorsunuz. Onlara şu anda hiç girmiyorum. Onlara daha sonra gireceğim. Ondan sonra bakın. Buradaki kasları yukarı çekiyorsunuz. Buradaki kasları düşünüyorsunuz. Artık ondan sonrasını siz hayal edin. Yüzünüzün ne hale geldiğini, nasıl asimetrilerin oluştuğunu sizlerin hayal etmesini istiyorum. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Şimdi şöyle ben bir kameraya yaklaşayım. Bana hep kameraya yaklaş, kameraya yaklaş diyorsunuz. Bizim burada çenemize şöyle bir, şuradan böyle geliyor, buradan da böyle geliyor. Bir tane mentalis kasımız var. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz bu çene kaslarını çalışmak? Bakın ilk önce böyle tutuyorum. Şöyle yan döneyim. Bakın. Hep işaret ve iki elimin işaret ve baş parmağı arasında buradaki kaslardaki yapışmaları güzelce açıyorum. Bakın kaslar iki parmağımın arasında bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın siz de. Bakın. Bakın. İki parmağımın arasında. Bu şekilde böyle otuz kırk defa yapabilirsiniz. Ondan sonra ne yapıyorum? Bakın burayı tutuyorum. Sol elimle ya da sizin aktif olan kısmınıza göre tuttum. Baş ve işaret parmağı arasında. Sonra diğer elimin, sağ, sağ elimin baş ve işaret parmağıyla bakın tuttum.
Kası yukarı doğru çekerek uzatıyorum. Güzelce uzattım, gördünüz değil mi? Yukarı doğru çekerek. Amacımız ne diyorum? Her zaman için o kısalmış kası uzatmak bizim amacımız. Ama burada e, harekette yanlış yapılan bir nokta var. Çalıştırdığım kişilerde de onu görüyorum. Tutuyor. Bakın. Çekti. Bıraktım. Ama olay bu değil. Ta dudağıma kadar getirmiyorum. Neden bakın? Geldi. Kasım benim orada bitti. Bittiği noktada hareketi bitiriyorum. Daha doğrusu devamında bana hiçbir etki sağlamayacak bir şey yapmıyorum. Ee, bu bizim birinci hareketimiz. İkinci hareketimizde ne yapıyoruz bakın. Güzelce bunu bu şekilde uzatıyorum. Bakın. Güzelce uzattı. Ondan sonrasında da şöyle yaparsanız yine oradaki bütün yapışmaları açmış olacaksınız. Bu iki hareketi mutlaka yapın diyorum. Bundan sonraki videolu, videomda da artık buldog yanağa geçeceğiz. Buldog yanağı çalıştıktan sonraki videomda, bir sonraki, ondan sonraki videomda da şimdiye kadar yaptıklarımızı böyle match haline getirip tek bir videoda yayınlayacağım. Ee, çok güzel e, sonuç alacağınızı umuyorum. Lütfen yapın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki umudum, umarım bütün videoları böyle tek tek en ince ayrıntısına kadar dinlersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.